Merhaba sevgili 4. sınıflar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz Free Time konusu, 4. ünite. Burada riding a scooter, scooter'a binmek, riding a bike, bisiklete binmek görüyorsunuz. Reading comics, çizgi roman okumak, drawing pictures, resim çizmek, satranç oynamak, playing chess diyoruz. Bakın playing chess, satranç oynamak, flying a kite, uçurtma uçurmak, planting trees, ağaç dikmek. Do you like playing chess? Sen satranç oynamayı sever misin diye sormuş arkadaşlar. Yes, I do. Evet, severim. Bakın you ile sorulan bir soruya I ile cevap veriyoruz. Do ile sorduğu için de do ile devam ettirdik. Yes, I do. Yine aynı şekilde do you like reading comics? Sen çizgi roman okumayı sever misin sorusuna yine yes, I do dedik. Evet, severim. Eğer no ile cevap verseydik çocuklar, no, I don't derdik bakın. Yes, I do, olumlu cevap. No, I don't. Do'ya not eklemeliyiz no ile cevap verdiğimiz zaman. Bakın burada I like flying a kite demiş Bouncy. Ben uçurtma uçurmayı severim. Biliyorsunuz kite uçurtma demekti. Fly uçurtmak. Görüyorsunuz like'tan sonra gelen fly ing takısı almıştır. Like'tan sonra bir yüklem gelirse çocuklar ing eklemeyi unutmuyorsunuz. Şimdi burada ne demiş? I like planting trees. Ben ağaç dikmeyi severim. Ağaçları dikmeyi severim. Bouncy, can you help me please? Bouncy, bana yardım edebilir misin lütfen? Bakın can'le sordu. Bouncy anlamamış. Pardon demiş. Come and help us please. O zaman tekrar ediyor. Gel ve bize yardım et lütfen. Bakın burada I like drawing pictures. Ben resim çizmeyi severim. But, fakat I dislike playing computer games. Bilgisayar oyunu oynamayı sevmem. Bakın burada dislike sevmem demektir çocuklar. Yine aynı şekilde can you say that again please?
Onu tekrar eder misin lütfen demektir. Can you say that again please? Niçin söylemiş bunu? Do you like riding a bike, Sam? Diye sormuş. Sen bisiklete binmeyi sever misin Sam? Sam de onu tekrar eder misin lütfen diye cevap vermiş. Belli ki anlamamış. Tekrar ediyor o zaman. Do you like riding a bike? Bisiklete binmeyi sever misin? No, I don't. No dediği için I don't diyoruz. I like riding a scooter. Ben scooter'a binmeyi severim. Riding a scooter, scooter'a binmektir. Riding a scooter. Playing chess, satranç oynamaktır bakın. Playing chess. Drawing pictures, resim çizmekti. Planting trees, ağaç dikmekti. Bakın yine flying a kite, uçurtma uçurmak. Fotoğraflardan görüyorsunuz. Reading comics de çizgi roman okumaktır. Melis, do you like reading a book? Yani Melis, sen kitap okumayı sever misin? Yes, I do demiş Melis. Eğer hayır deseydi nasıl söyleyecekti arkadaşlar? No ile cevap verecektik. I ile devam edecektik. Do yerine don't kullanacaktık. No dediğimiz için bakın. Bakın arkadaşlar, buradaki çalışmamızı birlikte yapalım. Do you like watching cartoons? Sen çizgi film izlemeyi sever misin demektir. Cartoons çizgi film. Do you like swimming? Sen yüzmeyi sever misin? Do you like dancing? Sen dans etmeyi sever misin? Do you like reading books? Kitap okumayı sever misin? Görüyorsunuz, like'dan sonra gelen yüklemlerimizin hepsi ing takısı almıştır. Buna dikkat ediyoruz. Burada istediğiniz gibi like ya da dislike şeklinde cevap verebiliriz. Do you like playing basketball? Sen basketbol oynamayı sever misin sorusuna say that again please demiş arkadaşımız. Yani tekrar et lütfen. Demek ki anlamamış. Bakın burada I like playing Mancala. Mangala oyununu severim. It is my favorite game. O benim en sevdiğim favori oyunum diyor.
Demek ki bir mangala oyununda neler varmış? Bakın, bir mangala oyun tablası. Gördüğünüz gibi şu kısım tabla, board diyoruz, tahta ya da two players, iki oyuncu ve 48 game stones, yani 48 tane oyun taşı varmış çocuklar. Burada bir puzzle'ımız var. Bir numara flying a kite diyoruz. Uçurtma uçurtmak görüyorsunuz. Swimming, yüzmek diyoruz. Bakın, drawing a picture, resim çizmek, drawing a picture. Burada playing tennis diyoruz. Burada playing football diyoruz. Futbol oynamak. Listen to teacher, öğretmeni dinlemektir. Painting books da kitap boyamaktır arkadaşlar. Siz bunları puzzle'a yerleştirebilirsiniz. Sayfa 55'teyiz çocuklar. Buradaki alıştırmamızı şu şekilde yapabiliriz. Do you like reading comics? Çizgi roman okur musun diye, okumayı sever misin diye sorulmuş. Yukarıda bir tablomuz var. O tabloya göre tik işareti ya da çarpı işareti vardı. Yes, I do. Yes, I like reading comics şeklinde cevap verebiliriz. Bakın, yes, I do kısa cevap. Yes, I like reading comics uzun cevaptır. Do you like riding a scooter? Scooter'a binmeyi sever misin diye sorulmuş bu arkadaşımıza. Yes, I do. Bu kısa cevaptır. Bakın. Uzun cevabı ise I like riding a scooter. Ben scooter'a binmeyi severim demiş olmalı. Tabii ki başına yes koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yes, I like riding a scooter. Do you like playing chess? Satranç oynamayı sever misin? No, I don't kısa cevap olacaktı. Uzun cevap ise yine no, I dislike playing chess. Bu şekilde. Yine no kullanmalıyız çocuklar. No, I dislike playing chess. Satranç oynamayı sevmiyorum. Do you like drawing pictures? Resim çizmeyi sever misin demiş. No, I don't. Bakın. Hayır, sevmem ya da no, I dislike drawing pictures şeklinde uzun cevap verebiliriz. Do you like reading comics? Çizgi roman okumayı sever misin? No, I don't kısa cevap.
Yine aynı şekilde bakın buraya no koymalıyız en başına. No, I dislike reading comics diyoruz. Do you like drawing pictures? Çizmeyi sever misin? Yes, I do. Ya da yine aynı şekilde uzun cevap verirken yes, I like drawing pictures. Resim çizmeyi severim dedik arkadaşlar. Bir kısa bir de uzun cevapları görmüş oldunuz bu şekilde. Evet, burada arkadaşlar I like flying a kite demişiz. Ben uçurtma uçurmayı severim. Burada like severim demekti. I like riding a bike. Bisiklete binmeyi severim. I like swimming. Yüzmeyi severim. Dislike ise sevmem demektir. Bunun yerine don't like da görürsünüz çocuklar. I dislike playing football. Futbol oynamayı sevmem. Bakın, I dislike riding a scooter. Scooter'a binmeyi sevmem. I dislike watching TV. Televizyon izlemeyi sevmem. Ne demiş Bouncy? I like learning English. İngilizce öğrenmeyi severim. But, fakat I dislike swimming. Yüzmeyi sevmem. Burada görüyorsunuz but kullandığımız zaman but ama veya fakat demektir. Birisi olumlu cümle ise bir diğeri olumsuz cümledir. Ya da biri olumsuz, diğeri olumlu olmalıdır. Birbirinin tersi iki cümleden bahsediyoruz. But kullandığımız zaman. Do you like learning English? Sen İngilizce öğrenmeyi sever misin? Oh, learning English. İngilizce öğrenmek. Yeah, I like it. Evet, severim. Do you like playing table tennis? Masa tenisi oynamayı sever misin? No, hayır. I dislike playing table tennis. Masa tenisi oynamayı sevmem. But, bakın fakat, ama demiş. I like playing badminton. Badminton oynamayı severim. Bakın çocuklar, do you like coloring books diye sormuş. Sen kitap boyamayı sever misin? Arkadaşımız of course, tabii ki diye cevap vermiş. Thank you Melis. Teşekkürler Melis. Bakın teşekkür ettiği için thank you ne demiş ona Melis? You are welcome Sam. Bir şey değil Sam. You are welcome bir şey değil demektir. Evet, burada gördüğünüz gibi match the pictures, resimleri eşleştir.
And write your sentences. Kendi cümlelerini yaz demiş çocuklar. Playing with marbles, misketlerle oynamak. Riding a bike, bisiklete binmek. Playing chess, satranç oynamak. Playing tennis, tenis oynamak. Flying a kite, uçurtma uçurmak. Painting books da kitap boyamaktır. Şimdi bunları eşleştirelim ve cümlemizi yazalım. Örneğin ben bisiklete binmeyi seviyorum. Bakın. Ya da ben ne diyelim, tenis oynamayı sevmiyorum. Bu şekilde eşleştirdiğimiz cümleleri birlikte yazalım. Bakın, I dislike playing tennis dedik. Ben tenis oynamayı sevmem. Bakın, dislike. I like riding a bike. Bisiklete binmeyi severim. I like playing with marbles. Bisikletlerle oynamayı severim. I dislike playing chess. Satranç oynamayı sevmem. I like flying a kite dedik. Uçurtma uçurmayı Bu konuşma diyalogumuzu birlikte okuyalım. Good morning, Sam. Günaydın Sam. Good morning, Mrs. Smile. Günaydın Bayan Smile. What's your favorite activity? Senin en favori, en sevdiğin aktiviten nedir? Can you say that again, please? Bakın, demek ki Sam ne demek istediğini anlamamış. Bu nedenle tekrar eder misin lütfen diyor. Ne yapmış? What's your favorite activity diyerek cümleyi tekrar etmiş Bayan Smile. Oh, evet. I like riding a scooter. Ben scooter'a binmeyi severim. Very good. Çok güzel. Do you like watching cartoons at the weekend? Hafta sonunda çizgi film izlemeyi sever misin? Bakın, weekend hafta sonu, watching cartoons çizgi film izlemekti. Slowly please. Yavaş bir şekilde diyor. Demek ki yine anlamamış ve tekrar etmiş Bayan Smile. Do you like watching cartoons? Çizgi film izlemeyi sever misin? At the weekend, hafta sonunda. Well, ya dedikten sonra pardon me, yine anlamamış arkadaşlar. Affedersiniz. Oh yes, I like watching cartoons. Ben çizgi film izlemeyi severim demiş en sonunda. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. 4. üniteyi tamamlamış olduk. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum. See you next time. Bye.